Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üç harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenmek için bekleyip de sürekli sorun problem çıkıyorsa bu sorunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra daha sonra bu kağıdı evde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Eğer ki yirmi beş gün içinde sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışmayla sizlere daha farklı bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.